Eşyanın güzelliği terbiye fiilinden gelir. Köyde bir terziyi düşün. Pek şehre gelmemiş. Estetikten, plandan, projeden haberi yok. Dünyanın en güzel kumaşını götürürsün, elbise yaptırırsın, yapar. Ona elbise denilmez, onun adı nedir? Şalvar da olmaz, çuval gibi. İstanbul'da bir zamanlar Malatyalı bir terzi vardı. Çok mahir bir terzi. Herkese de yap, yap, yapmıyor elbise. Adamın kaportasına kadar eğri büğrü dahi olsa kumaşı bir giydiriyor, hatasını kusurunu örttürüyor. Bin dolar, iki bin dolar. Tek bir elbise. Kesmek, biçmek ve giydirmek. Bak, maharet. Şimdi bu cihette bak, Mukaddir ve Musavvir isminin tecellisi. Hayvanlarla ilgili televizyonlarda program yok mu?
Belgeseller.
Belgeseller var. Cenab-ı Hak aslanı yaratmış, leoparı yaratmış, kaplanı yaratmış, kartalı yaratmış, celaldarını, bülbülü yaratmış, cemalene. Hmm. Ya, ya atı yaratmış bak, küheylan. Bütün bu mahlukatın rububiyeti, yani onları terbiye eden hılkat hamuru içerisinde insana bakın. İnsanın menşei bir damla ne? Kan. Beyaz kandan Allah insanı yarattı. Allah'ın rububiyetini kemal-i şaşa ile en ziyade gösteren ayna kim? İnsan. Cenab-ı Hakk'ın rububiyetine medarı, yani Rab isminin tecellisinin en geniş manası rezzakiyettir, rızkı vermek. Şimdi rızkın tayini, tahsisi ve rızkın tamimi noktasından bütün mahlukatın içinde nimetlerin kaymağını yiyen kim? İnsan. İnsan. Karpuzun göbeği bize, kabuğu hayvanlara. Muzun içi bize, kabuğu hayvanlara. Buğdayın habbesi bize, saman hayvanlara. Beş yıldızlı bir otele gidiyorsunuz. Yok yok ya. Şimdi bütün bu sofra kim için tanzim edilmiş? Kimin için kurulmuş? Demek Allah'ın rububiyetinin tahakkuk ve tecellisinin merkezinde kim var? İnsan var.